Sosyal medyanın gücünü hafife almayın. Çeşitli üniversitelerde yapılan araştırmalar ve yayınlanan makalelere göre karar vermede, satın almada, ilişkiye başlama, yürütme ve hatta ilişkiyi bitirmede sosyal medyadan etkilenenlerin sayısı oldukça fazla. Yani hayatta aldığımız her kararda sosyal medyanın etkisi oldukça yüksek. Bu etkiyi sağlayan en büyük faktörlerden birisi influencer dediğimiz görece takipçisi yüksek kişiler. Birkaç senedir hayatımızda olan bu kavram inanılmaz bir güce kavuştu. Önceleri fenomen olarak bildiğimiz, sempati duyduğumuz bu insanlar influencer'a dönüşerek hayatımızda etki yaratan bir oluşum haline geldiler. Bir ürünü ya da hizmeti tanıtmak mı istiyorsunuz? Doğru bir influencer'la bu tanıtımı yapın, çok kısa sürede milyonlarca kişiye erişebilirsiniz. E tabi böylesine büyük bir güç yanlış kullanımda çok tehlikeli bir silaha dönüşebilir. Nitekim dolandırıcıların en fazla reklam verdiği alanın sosyal medya olması da bir tesadüf değil. Bahis sitelerinin kara para aklayanların özellikle influencerlarla işbirliği içinde olmasının sebebi de bu. Hani hiç aklınızda bile yokken sırf bir video izlediniz diye kalkıp bir şeyler satın almak istiyorsunuz ya, tam olarak bundan bahsediyorum. Mesela Dubai çikolatası. Patlamasının üstünden bir ay geçmesine rağmen bazı mekanlarda hala kuyruklar var. Yanlış anlamayın, merak edip denemekten bahsetmiyorum. Ama bunu sırf diğer insanlara göstermek için, ben de bunu yaptım, ben de varım diyebilmek için yapıyorsak orada bir problem var. FOMO'ya kapılan kişi trendi kaçırırsa huzursuz ve mutsuz hissediyor. Yani sırf Dubai çikolatasını henüz deneyemedin diye bir rahatsızlık hissediyorsan oturup bazı şeyleri düşünmende fayda var. Mesela modayı ele alalım. iki bin on yıllarının başlarında slim fit pantolonlar oldukça modaydı. Günümüze baktığınızda ise baggy jeans denilen böyle daha geniş, daha bol kesim pantolonlar moda ve şu anda insanlar slim fit giyenleri zorbalıyorlar. Birkaç yıl sonra belki de kargo pantolonlar moda olacak ve insanlar diğer pantolonları giyenleri eleştirecek. Neye göre? Kapitalist ve küresel sistemin bizden istediği şeylere göre. Trendlere sadık kal, birkaç yılda bir dolabını yenile, yenilemeyenleri zorbalayarak yanına çekmeye çalış ve bunu bir görev bilinciyle tamamen ücretsiz olarak yap. Nasıl sistem ama? Sosyal medyada herkese sen özelsin, sen her şeyin en iyisine layıksın, her şeyin en güzeli sensin gibi cümlelerle insanları pohpohluyorlar ama onlara pek inanmayın. Sen, ben, o, diğerleri, hepimiz bu kadar özelsek, hepimiz bu kadar en iyisini hak ediyorsak hayatta neden karşılığını alamıyoruz? Herkes özelse, herkes en iyisini hak ediyorsa böyle bir hayat düzeni mümkün olabilir mi? Çocukluğundan itibaren bu şekilde yetiştirilen bireyler yetişkinlik ve çalışma hayatlarında oldukça zorlanıyorlar. E gerçek hayat böyle değil çünkü. Özellikle iş hayatına yeni atılan gençler adapte olmakta büyük zorluk çekiyorlar. Neden?
Çünkü en iyisini hak ettiklerini düşünerek büyüdüler ama şimdi ortalama bir şirkette en alt pozisyondan işe başladılar. E tabi denklem tutmayınca psikoloji sinyal vermeye başlıyor ve ortaya rahatsızlıklar çıkıyor. Çözüm ne? Çözüm tabii ki tüm suçu sosyal medyaya atmak değil. Asıl mesele sosyal medyayı bilinçli kullanabilmek. En basitinden ekran süreni kontrol altında tutman gerekiyor. Günlük ekran kullanımı beş altı saat civarında olan bir insanın zaten bu problemleri yaşamaması pek mümkün değil. O yüzden ekran kullanımına bak ve gerekiyorsa müdahale et. Bir diğer çözüm olarak uygulamaları bilinçli olarak kullan. Artık keşfet dediğimiz ortam algoritmalar üzerinden belirleniyor. Yani senin ilgi alanın neyse karşına onlar çıkıyor. O yüzden seni rahatsız eden, hayattan geri kalmışsın gibi düşündüren içerikler ya da içerik üreticileri varsa onları engellemekten çekinme.
Hemen engellendin. Hemen engellendin koçum.
Son olarak sosyal medyada sergilenen hayatların yüzde doksan dokuzunun sahte olduğunu aklından çıkarma. Sosyal medyada sadece en iyi anların en güzel ve oynanmış bir şekilde paylaşıldığını sakın unutma.